Dijisen Studio. İyi seyirler diler.
Bundan tam 6 yıl önce. Bir fotoğrafta gördüm seni. Arkadaşlarınla birlikte takside gülerken. O an kalbimde bir şey değişti. Daha yüzünü yakından tanımıyordum ama içimden işte bu dedim. Sana orada, o karede aşık oldum. Sonra bir gün Bağdat Caddesi Bostan'da Egeo'da ilk kez yüz yüze geldik. Sen arka masadaydın. Sana arkamı dönüp baktığım o an kalbim aynı heyecanı yeniden yaşadı. Sanki ilk değil, ikinci kez aşık oluyordum sana. O gece bütün cesaretimi topladım. Yanına geldim, konuştum ve seni yemeğe davet ettim. Bir adım attım ama aslında hayatımın en doğru adımını attığımı bilmiyordum. Ertesi sabah birlikte kahvaltıya gittik. Gülüşün, bakışların, o masadaki sıcaklığın hayatımın en güzel başlangıcı oldu. Bugün 6 yıldır hayatıma renk katıyorsun. Her günümü güzelleştiriyor, kalbimi aynı heyecanla attırıyorsun. İyi ki o fotoğrafa bakmışım. İyi ki cesaret etmişim. İyi ki sen. Sevgililer günümüz kutlu olsun canım sevgilim. Seni çok seviyorum.